Zaman en iyisini hak eder. Tadelle.
Sevgili izleyiciler, fazla kilosu olanlar, kilosuyla bir türlü baş edemeyenler, aşırı diyetler yapıp yapıp bir türlü sonuç alamayanlar, tek aldıkları sonuç derilerinin sarkması olanlar bizi dikkatli dinlesinler. Çünkü uzman diyetisyen Gökmen Gök burada sorularımıza cevap verecek, problemlerimize çözüm önerisinde bulunacak. Hoş geldiniz Gökmen Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bu sağlıklı beslenme konusu hayatımızın ana mevzusu oldu.
Evet.
Her şey buna bağlı. Yaşam standardımızın güzelleşmesi, iyileşmesi, kalitesinin artması, hatta ömrümüzün uzaması, hatta gençlik ve güzellik buna bağlı mı acaba?
Özellikle bayanların düşünceleri.
Doğru mudur bu?
Aslında doğru sayılabilir. Çünkü insanlar sağlıklı beslendikçe ve vücuduna gerekli olan besinleri aldıkça ömürlerini uzatabiliyorlar ve sağlıklı ve kaliteli yaşayabiliyorlar.
Hı hı. Genç kalabiliyor muyuz düzgün beslenerek?
Genç kalabiliyoruz. Hatta biz gençleştirdiğimizde insanları düşünüyoruz bu konuda da.
Oo, süpermiş. O zaman şimdi de dikkatli dinlesinler. Şimdi gençleştirdik insanları diyorsunuz çünkü örnekleri var demek ki.
Evet.
Biraz da ayrıntılı takip etsinler. York testi diye bir şey duyuyoruz son zamanlarda.
Hı hı.
Nedir bu York testi?
York testi bir besin intolerans testi. Kısaca hangi besinler bizim vücudumuza faydalı, hangi besinler zararlı bunları belirliyor. Gençleşme adına özellikle üzerine durduğunuz için söylüyorum. Eğer siz vücudunuza faydalı besinleri alır ve zararlı besinlerden uzak durursanız bu sizin sağlıklı ve kaliteli yaşamınızı inanılmaz derecede etkiler ve bunun sonucunda siz vücudunuzu minimum düzeyde yıpratırsınız ve çok genç bir şekilde uzun yıllarca yaşayabilirsiniz.
Peki de bizim bildiğimiz zararlı besinler, faydalı besinler listesinin dışında ne ekliyor hayatımıza bu York testi? Biz biliriz mesela un, tuz, şeker zararlıdır. İşte sebzeler, meyveler faydalıdır. Kırmızı et, balık, tavuk, bunların bir dengesi olması lazım. Bir besin piramidi vardı bunca zamandır.
Çok güzel. Evet.
Bu besin piramidinde biz belli bir dengeyle bunları almamız gerekiyordu. York testi neyin nesi o zaman?
York testini şöyle anlatabiliriz. Biz yaptığımız diyetlerde hep kişiye özgü olmasını her zaman savunmuşuzdur.
Hı hı.
Ve son elde edilen bilimsel bilgilerle de gerçekten bunun olması gerektiği savunuluyor.
Hı.
York testi de sizin için çok sağlıklı olduğunu düşündüğünüz birçok besini böyle bir test yaptırdığınızda aslında sizin için sağlıklı olmadığını görebiliyorsunuz. Özellikle işte klasik diyet yapmaya başlayan insanlar da biliyorsunuz işte ekmek, pilav, makarna, patates bir sürü şeyi hayatımdan çıkaracağım.
Hı hı. Şu kadar, evet. Çıkarılır. Evet.
Ne koyacaksınız? İşte sebze koyacağım, ot koyacağım, çöp koyacağım gibi bir mantaliteye gidiyor.
<laughs> Kibrit kutusu koyacağım.
Evet, kibrit kısmı peynirler yerleştireceğim.
<laughs> Hay Allah.
Bir testi yaptırdığınızda bir bakıyorsunuz ki kişinin birçok sebzeye intoleransı var ve tüketmemesi gerekiyor.
İntolerans, tolere edememek, sindirememek mi demek?
Evet.
Sindire edememek denilebilir çünkü vücudun sindiremediği proteinsel yapıları vücudumuza aldığımız zaman bize problem yaşatmaya başlıyor ve bu immün sistem hücreler bunların üzerine saldırarak bizim için sıkıntı yaratıyor.
Ha.
York testi zaten bu immün sistem üzerindeki değişiklikleri bakarak hangi besinlerin vücudumuza faydalı, hangisinin zararlı olduğunu bulabiliyor.
Kişinin bağışıklık sistemi kendine özel bir savunma mekanizması oluşturuyor değil mi?
Tabii ki.
Yani Gökmen Bey olarak sizinki farklı, benimki farklı.
Tabii ki.
Yani size peynir iyiyse bana kötü gelebilir, öyle mi?
Tabii ki yani diyete başladığınızda sabah kahvaltısı bir dilim peynir, işte bir dilim ekmek, domates, salatalık diye düşünürsünüz.
Standarttır. Evet, evet.
Bu testi bir yaptırdığınızda işte inek sütüne intoleransınız çıkabiliyor, glutene çıkabiliyor. Bu tarzda kişilerde aslında sağlıklı beslenmek için aldıkları şeyleri kişilerin sağlıksız bir beslenme kültürü ya da yeme düzenine girdiğini görüyorsunuz.
Allah Allah. Her seferinde yeni bir şey.
Bu konuda oldukça önemli bir data bizim elimize elde ediyor.
Peki siz bu testi nasıl yapıyorsunuz? Yani ben size gelsem nasıl, ne yapacaksınız bana?
Bu test çok basit. Bunu siz kendiniz evinizde de yapabilirsiniz kit alarak. Parmağınızdan bir damla kan alıyorsunuz. Buna özel bir stripti var, onu emdiriyorsunuz. Kutusuyla kapatıp İstanbul'daki merkezine yolluyorsunuz.
Hı hı.
İstanbul merkez bunu İngiltere'ye göndererek 10 gün içerisinde sonuçlarını size gönderiyor.
Ha, Türkiye'de yapılmıyor.
Test şu an Türkiye'de yapılmıyor. 10 gün içerisinde sizin sonuçlarını elde ediyor ve bunun üzerine arkasından da size neyi neyle değiştirebileceğinize dair çok geniş açıklamalı bir rapor ekliyor. Bu raporla da siz eğer bir şeye intoleransınız varsa onu neyle değiştirebileceğinizi de çok basit bir şekilde öğrenebiliyorsunuz.
Ha, yani diyor ki mesela hep peynir üzerinden gidiyoruz. Sağlıklı besin olduğu için hani öyle denir ya, süt, peynir sağlıklı besin grubuna girer.
Hı hı.
Mutlaka alınması gerekir diye. Diyelim ki benim süte ya da peynire ciddi alerjim varmış. Vücudum bunu reddediyormuş.
Hı hı.
O zaman bunu da almam gerekiyor. Onun yerine ne koyacağımı da söylüyorlar yani.
Tabii ki yani inek sütüne intoleransınız varsa bunun yerine kullanabileceğiniz en basit şey keçi ya da koyun sütü, peyniri ve yoğurdudur.
Allah Allah, süt süt değil yani. İnek sütüne olabilir, keçi sütüne olmayabilir intoleransın.
Tabii ki içerisindeki proteinsel yapıları farklı olduğu için böyle bir sıkıntı yaratabiliyor.
Enteresanmış. Hakikaten hoş. O zaman bu çocukların hayatını da kurtarabilir. <laughs>
Tabii ki bunu 2 yaşından büyük olan herkese yapabiliyoruz ve biz bunu özellikle insanların nasıl sağlıklı beslenmesi gerektiğine dair bir data elde etmek isteyen kişileri inanılmaz derecede bir sonuç elde ediyor. Çünkü bunu yaptığınızda hangi besinleri yiyip hangi besinleri yemediğinizi deneme yanılma yoluyla bulmak yerine size hazır bir şekilde veriliyor.
Hı hı. Kesin midir sonuçları Gökmen Bey?
Sonuçlar güvenilirlik oranı York testinin çok yüksek bir orana sahip.
Hı hı.
Ama biliyorsunuz immün sistem kendi kendini devamlı geliştiren ve yenileyen bir sistem olduğu için çok uzun süreçlerde bu bazı şeylere de değişebiliyor.
Yeniler. Evet.
Şu an intoleransınız olmayan bir besin 10 yıl ya da 20 yıl sonra intolerans olabiliyor.
İleride.
Ama bu da çok düşük ihtimalde bir.
Yani biz bu testi bir kere yaptırdık. İşte parmaktan bir damla kan aldınız, İngiltere'ye gönderdiniz. 10 gün içinde geri döndü ve bize çok geniş bir ayrıntılı bilgi geldi.
Kezban şunları şunları yiyecek, bunları bunları <clears throat> bir müddet hayatından çıkaracak, onun yerine de şunları alacak dendi. Bu ne kadar süre garantilidir? Mesela 5 senede bir mi yaptırmalı, 10 senede bir mi yaptırmalı?
4 senenin üzerinde yaptırmaya gerek yok. Özellikle bunun belirli yan etkileri var. Yani belirli göstergeleri var.
Hı.
Özellikle sizin mide bağırsak sisteminizde şişkinlik, gaz, kronik yorgunluğunuz, migren atakları, bunlar hep besinlerden kaynaklı problemler de oluşturabiliyor.
Hı hı. Hı.
Eğer siz bir York test yaptırdıktan sonra çok uzun bir süreçte böyle problemleriniz tekrar devam etmeye başladığında yapılabilir ama bu çok düşük bir ihtimal çünkü yaptırdığımız birçok insanda gördüğümüz şey birkaç günde çok hızlı bir şekilde mide bağırsak sisteminde bir düzelme oluyor.
Bu sadece şey değil yani, kilo vermek kolaylaştırma değil, sağlık kazanmak bir yerde.
Tabii ki elde ettiğimiz data bizim kişinin nasıl sağlıklı yaşaması gerektiğini gösteren bir data.
Hmm.
Bunu siz isterseniz kişiyi sağlıklı yaşam adına belirli bir konsept yaratabilirsiniz.
Hı hı.
İsterseniz de var olan bazı kronik hastalıklarını tedavi etme amacıyla da kullanabilirsiniz.
Şahaneymiş. Benim elimde güzel bir bilgi var. O bilgi notunda deniyor ki Türkiye'deki ilk diyetisyen yaşam koçudur Gökmen Gök.
Evet.
Şimdi yaşam koçu deyince biz böyle yanımızda bana koçum diyecek, hadi bakalım şunu yap bunu yap deyip destekleyecek birini düşünüyoruz. Psikolojik olarak, manevi olarak.
Evet.
Bu fiziksel olarak da o zaman sizin bize yaptığınız bir iyilik oluyor değil mi hocam?
Tabii ki şimdi yaşam koçluğunda insanların hayalleriyle gerçekler arasındaki farklılıklar var biliyorsunuz.
Hı hı.
Biz bunları mümkün olduğunca çalışıyoruz.
Hı hı.
Bir diyetisyen olarak yaşam koçluğu konusunda çalıştığımızda da çalışan danışanlarımıza biz yaşam koçluğuyla birlikte bir beslenme kültürünü çok iyi oturtmaya çalışıyoruz.
Hı.
Özellikle York Test'te yaşam ve kariyer koçluğu üzerinde çok büyük çalışmalarımız var. Çünkü şunu düşünün, bir patronsunuz ve sizin devamlı kronik bir yorgunluğunuz var. Toplantıdan toplantıya koşarken artık belli bir süreden sonra yetişememeye başlıyorsunuz.
Fena bir şey, fena. Patronlar derken ülkenin politikacılarına bakacak olursak, yani gerçekten böyle ciddi toplantılarda uyuyakalan politikacılar, onların yaşamları ne kadar stresli olduğunu hepimiz biliyoruz.
Evet.
Sonra şey konusu oluyor, haber konusu oluyorlar bu halleriyle. Çözümü var mı bunun?
Kronik yorgunluk açısından evet, çünkü kariyer konusunda çalıştığımız insanlarda
Hı hı.
bir koltuğunuzun altına 2-3 karpuz sığdırmanız gerekiyor.
Evet.
Bunun için de çok sağlıklı, sağlam ve dinç olmanız gerekiyor.
Evet.
Özellikle biz bu testi yaptırdığımızda kişinin beslenme kültürünü yeniden düzenleyerek bu konuda çok ilerlemeler kat edebiliyoruz.
Hmm.
Kariyer konusunda da insanları bir yerlere taşırken sağlığını da hiçbir zaman azımsamaması gerekiyor kişilerin.
Ben sağlıklı beslenmenin ve düzenli hayatın insan kariyerinde %100 değişiklik yaptığını kendi gözlerimle defalarca tanık olmuşumdur.
Yani öğlenlere kadar uyuyup, sabahlara kadar uyanık kalıp, bir türlü bu dengeyi tutturamayıp, önüne ne gelse yiyen, uygun zamanlarda değil ama atıştırmaya fırsat bulduğu zamanlarda beslenen bir insanla sağlıklı beslenen ve düzenli hayatı olan bir insan arasında herhalde bir fark olacaktır hayatta.
Çok büyük farklar oluyor tabii ki. İnsanların hangi zamanlarda daha verimli çalışabileceğini, neler yapması gerektiğini, ne aşamalara doğru gitmesi gerektiğini, bunların hepsini planlıyorsunuz.
Hı hı.
Bu planların içerisinde de sizin elinizde somut dataların olması gerekiyor.
Hı.
Bazı şeyleri deneme yanılma yoluyla bulduğunuz zaman özellikle de diyet konusunda insanlar belli bir süreçten sonra motivasyonlarını yitiriyorlar.
Üstelik bedel ödüyorlar fiziksel ve sağlıklarından, değil mi?
Evet. Sağlık hiçbir zaman bu konuda kaybettiğinizde bulamayacağınız en önemli şeylerden bir tanesidir. Burada da sağlık yönünden düşündüğünüzde bu testle elde ettiğimiz datalarda insanların hayatına yerleştirdiğimizde deneme yanılma yoluyla bulmaya çalıştığımız şeyleri birden bizim elimize hazır olarak sunulduğu için bazı şeylerde yol kat etmek çok daha kolay olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Peki bu York testiyle artı sizden alacağımız yaşam koçluğuyla beraber işte alerjim var bazı şeylere ama bazı besinlerde teste çıktı ki benim bünyem tolere edemiyormuş, intolerans testinde ortaya çıktı, yani York testinde.
Hı hı.
Alerjimle bunu dengeliyor muyuz yoksa intoleransla alerji başka şeyler mi?
Alerji ile intolerans birbirinden çok farklı şeyler. Şöyle çok basit bir örnek verebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Bir kişinin domatese alerjisi varsa ve onu elliyorsa, elleri kabarıyorsa bu alerjidir.
Hı.
Cildinize değdiği anda. İntolerans da domatese intoleransınız vardır. Bunu siz aldıktan birkaç gün sonra bile çıkabilir. O yüzden şunu düşünün, birkaç gün içerisinde bir sürü şey yiyorsunuz ve o domatese alerjiniz olup olmadığını yakalama şansınız çok zordur.
Çok.
Bazı insanlar da şöyle söylüyor, işte inek sütünü ben tükettiğim zaman işte bende inanılmaz bir gaz oluştuğu için bu bana problemli bir besin gibi gelebiliyor, şeyini düşünebiliyorlar.
Hı hı.
Bu tarzda kişilere bu testi yaptığımızda evet bazı insanlar bunu yakalayabiliyorlar ama bazı insanlar da yakalamayabiliyor.
Hı hı.
Çünkü ona da intoleransı çıkmayabiliyor.
Hmm.
Onun yanında tükettiği başka bir besin bunu yapabiliyor.
Bir de biz Türk'üz. Biz bir sofrada 50 çeşit yemek yeriz.
Evet.
Yani tatlısı, tuzlusu, salatası, çorbası, ana yemeğiyle. Hangisinin içindeki hangi besin maddesi bize o şey yaptı, rahatsızlığı verdi, onu tespit etmemiz çok zor.
Bunu yakalaması çok zor. O yüzden de daha profesyonel bir yapıyla bunu yakalamamız gerekiyor.
Evet. Evet, evet. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani eğer sağlıklı beslenmek biraz daha bu kadar bilimsel bir tabana oturtulmuşsa, biraz daha testler sonucunda kişiye özel hale getirilmişse bundan faydalanmak lazım. Yani biz sağlıklı beslenmeyi bugüne kadar programın başında da konuştuğumuz gibi işte şunlar sağlıklı gıdalar, bunlar sağlıksız gıdalar.
Hı hı.
Bunları hayatından çıkar, bunları hayatına al, zayıfla diye biliyorduk ama kimse zayıflayamıyordu kalıcı olarak. Neden?
Şimdi Şunun altını özellikle çizmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi bazı yerlerde ya da bize gelen duyumlarda işte bu testi yaptırın, zayıflayın, mükemmel olun.
Hı.
Bir insan bir şeylerini düzeltebilmek için York testle elde ettiği datalarını hayatına düzgün bir şekilde yerleştirmesi gerekiyor. Bunun için belirli bir beslenme sistemi, sağlıklı yaşam tarzı düzeni ve bir miktarda sportif bir yaşama sahip olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Öyle sadece beslenmeyle olmuyor.
Tabii ki bir şeyleri hayatınızda ters gidiyorsa bunların ne olduğunu bildikten sonra düzeltmesi daha kolaydır. Bu besinleri hayatınızdan elimine edeceksiniz ve buna özel bir beslenme programı oluşturacaksınız.
Hı hı.
Ama bununla birlikte daha sağlıklı olabilmek için mutlaka sportif bir yaşama ve bunları da bir yaşam tarzı durumuna getirmeniz gerekiyor.
Hı. İşte yaşam koçluğu burada devreye giriyor değil mi?
Evet, biz burada bu dataların hepsini birleştirerek kişinin neleri yanlış, neleri doğru yapabileceğini ya da neleri daha farklılaştırması gerektiğini bulmaya çalışıyoruz.
Peki bunun içinde mesela sağlıklı beslenme programını oluşturdunuz York testi de baz alınarak.
Evet.
Kişiye şunu söylemek mümkün mü? Sadece bu aşamada bırakılırsa, yani yaşam koçluğunun yerini anlamaya çalışıyorum hayatımızdaki. Tamam, bu test sonucu şunlar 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 beslenmende daha etkin, bunlar daha dışında kalacak beslenmenin deniz. O insanın hayatında her şey değişiyor mu? Yeterli oluyor mu? Yoksa siz bize neden spor yapamadığımızı, spor yaparken neden zevk almadığımızı, neden kaytardığımızı falan tespit edip bunların çözümünde faydalı olabiliyor musunuz?
Hı hı. Tabii ki bunları yapmak zorundasınız çünkü başarı dediğimiz şey bizde değişim.
Hı.
Eğer kişiyi bir noktaya sizinle taşır ve siz o kişinin hayatından çıkarsanız o kişi tekrar eski durumuna dönüyorsa bu hiçbir zaman başarılı değildir. O kişiyle elde ettiğimiz hangi besinleri tüketip hangi besinleri tüketmemesi gerektiğine dair bir beslenme kültürünü o kişiye alternatifleriyle öğretiyoruz.
Hı hı. Hı.
Ondan sonra sporu insanların bir şeylerini, kilolarını korumak ya da kilo vermek için değil, sağlıklı yaşam, relax olabilmek için, mutluluk, endorfin hormonu salgılatmak için yapması gerektiğini belirliyoruz.
Ya bana sinemaya gidecek kadar zevk aldığım bir nokta haline getirir misiniz sporu hayatımda?
Tabii ki getirmeye çalışıyoruz bu konuda.
<laughs> Bunu soruyorum.
Türk halkının en büyük eksiklerinden bir tanesi de hayatlarında düzenli bir fiziksel aktivitenin maalesef olmaması.
Evet, oturup film seyretmek çok zevklidir.
Evet.
Elinde kumandayla televizyon seyretmek şahanedir de kalkıp spor salonuna gitmek bir çaba, bir emek gerektirir.
Gelişen
Benim için ikisini eşitler misiniz hayatımda?
eşitleriz. Şöyle gelişen teknolojilerde biliyorsunuz şu an birçok aletlerinle birlikte üzerinde televizyonları var. Ve siz istediğiniz her türlü diziyi, filmi izleyerek aynı zamanda spor da yapabiliyorsunuz.
Evet.
Bu işin insanlara bir şeyleri yaptırabilmek için cazip noktalara taşımak için yapılan şeyler.
Bunun gibi pek çok püf noktamız var diyorsunuz.
Bir sürü şeyi hayatınızda ufak tefek değiştirerek bir noktaya taşımaya çalışıyoruz.
Harika. Çok teşekkür ediyorum. Hepimizin böyle bir motivasyona ihtiyacı var. Hangi yaş olursak olalım, hangi meslek alanında çalışıyor olursak olalım lazım. Öğrencilerin ayrı mesela, iş adamlarının ayrı.
Ne bileyim ben çocuk yaştakilerin ayrı. Çok teşekkür ediyorum bu kıymetli bilgileriniz için. Size ulaşılabilecek bir web adresi de rica edeyim ben. Son bir soruyla da toparlayalım.
Tabii ki yorktest-tr.com adresinden York Test ile ilgili daha çok bilgi bulabilirler ya da herhangi bir arama motorundan York Test yazdıklarında yine bizim bununla ilgili bilgilendirme sitelerimize ulaşabilirler.
Türkiye'de ne zaman yapılmaya başlanacak bu işlem? Çünkü İngiltere'ye kan alıp gönderdiğinize göre herhalde biraz daha pahalı oluyordur. Yani herhalde diyorum tabii, bilgim yok da bu konuda.
Şimdi bununla ilgili laboratuvar kurma konusunda genel çalışmalar var.
Hı hı.
Ama bunun zaman alacağını düşünüyoruz. Çünkü bazı şeyleri çok iyi akredite ederek yaptığınız testin %100 sonuç vermesi gerekiyor.
Tabii.
O yüzden şu anki en büyük sebebi kaliteli bir hizmet çıkarmak adına bunu yapılabiliyor.
Maksat evet. Yoksa her şey hemen Türkiye'ye geliyor.
Tabii ki yani eğer bir de biliyorsunuz Türkiye'ye geldiği zaman bazı şeyler Türk işi de uygulamalara da dönebiliyor. O yüzden şu an yurt dışındaki yapılan sistemi Türkiye'ye taşımak için genel bir akredite çalışmaları da var.
Sağlıklı bir biçimde burada yapabilmek için.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Kıymetli bilgilerinize bizi aydınlattığınız için. Sevgili izleyiciler, uzman diyetisyen Gökmen Gök'le çok keyifli bir sohbet yaptık. York testini benim kadar merak ediyorsanız az önceki web adresinden ya da York test yazarak ulaşabilir misiniz? Kısa bir aramız var. Reklamların ardından burada olacağız.